Merhaba dostlar, bugün size Minecraft Dungeons'ın yirmi altıncı bölümüyle karşınızdayım. Yorumluyorsunuz. Bazalt deltalarında macera devam ediyoruz. Bu bölümde gösterdiği eğer daha fazla Minecraft Dungeons'ın yanımızda teknoloji, Minecraft Dungeons bölümü sağ bizim arkadaşlar. Kaldığımız yerden maceramıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bazalt deltalarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Atlarsınız bazalt deltalarında bayağı canavarlarla kapışmıştık. Gördüğünüz gibi Gaz'la falan da kapıştı bir önceki bölümde hatırlarsanız. Bakalım şimdi neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet. Şuradan gidelim önce. Aşağıya doğru. Evet, canavarlar karşıma çıktı şimdi. Heh. Aldım seni. Hı. Okçular da var. Skeletonlar okçu olarak da geliyor. Heh. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sen bizimle değilsin. Sen de bizimle değilsin. Blaze'i de aldım bu arada. Heh. Blaze'i de okula aldım ha. Bir önceki bölümde hatırlarsanız e, sonunda portala doğru çıkmaya çalışıyorduk. Bir türlü çıkamamıştık. Geçen bölüm finalinde. Okçu. Bu okçular beni felaket bastırıyor ya. Allah. Öleceğim gene. Öleceğim gene. Öleceğim gene. Allah. Şunu al. Şunu da al. Şunu, bir dakika, şunu da al. Hadi. Tamam. Allah, aşağı düştüm. Ya yeter ya. Vallahi yeter. Yeter. Skeletonlar siz de bilin be. Canım valla çok az kaldı ya. Hadi şu o, o, o şey gelsin. Oksijen X'i. Clear love. Lava. Hadi şu X'i gelsin artık ya. Geldi. Tamam. Patlat. Allah, dur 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 dur. Ben size, ben size şöyle bir adı atayım da. Öyle ölün. Ayrılayım. Onları öldürün.
O kırk bir tane okum var. Süper ya. Aç şurayı. Bir tane daha var. Aha, lava attım seni. Seni lava attım. Şimdi bunu da aç. Evet. Lavı da açmış bulunduk. Şimdi tarafa doğru gidebileceğiz. Evet. Şimdi burada canavarlar gelmeye başlıyor. Clay Abus. Allah! Yine bunlar. Siki terbiyesiz herifler. Siki terbiyesiz herifler. Bir okla bu. Çalışıyorsunuz. Ya hayır be. Öldürdüler beni ya. Hemen de öldürüyorsunuz beni. Hadi ölün. Ölün siz terbiyesiz herifler. Sizi terbiyesiz herifler. Ölün. Hayır. Hı. Şimdi asıl Blades'ler kaldı. Blades'ler. Blades'ler öleceksiniz Blades'ler. Heh. Tamam. Bunu da ye. Gel bakalım Ağar abi. Ağar abi seni alacağım. Aldım seni. Güzel. Şimdi gidiyoruz hadi bakalım. Tamam. Ha şimdi buradan kaç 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 kaç. Güzel kaçabildik. Burayı aç. Burayı da aç. Ama burada ne oluyor? Eee gazla kapışıyoruz. Gene gazla kapışıyoruz. Gene gazla. Gene gazla kapışıyoruz ya. Öldüm ya. Gaz beni öldürdü. Hangisi açılıyordu? Allah. Allah. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şunu şunu öl. Şunu öldür. Ya! Bu gaz nasıl bir şeymiş ya? Gaz tam orada. Gaz. Allah! Gaz! Gazlı öldüreceğim. Gazlı öldüreceğim. Gazlı öldüreceğim. Çabuk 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 çabuk. Gazlı öldür çabuk çabuk gazlı öldür. Çabuk gazlı öldür. Çabuk gazlı öldür. Çabuk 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 çabuk. Öldü. İşte budur ya. Öldü. Ya son hakkım kaldı ya. Son bir hakkım kaldı. Son hakkım bir kaldı. Ölürse öleceğim.
Allah! Geç lan. Heh. T N T. T N T'le sizi öldüreceğim. Ya öl oğlum bir gidin ya. Oha. Patlattım o arayı. Patlat. Süper. Dur bir dakika. Blaze'ler gelmeye devam ediyor hala. Canını çok az. Arayayım şu Blaze'leri öldürün. Blaze'ler hemen şurada, öldürün şunları. Allah. Hı. Hı. Tamamdır. Abi şimdi Whitefire geliyor. Whitefire. Whitefire geliyor. Bir önce benim Whitefire'da kapışmıştık. Whitefire tam şurada. Tam şurada, tam şurada, tam şurada. Yalnız Whitefire bizi öldürse felaket. Lan! Whitefire geliyor. Allah, armor'um da kalmadı. Patlat şunu. Ölmüyor musun lan? Ha, ölmüyor musun? Laf! Öldüm ya. Arkadaş geri döneceğiz ya. Whitefire da felaketti. Whitefire bir önceki bölümde de kapıştık. Ghast'la bir önceki bölümde kapışmıştık. Yok böyle bir şey ya. Vallahi yok böyle bir şey. Ne yapalım şimdi? Hmm. Bakın gördüğünüz gibi burada e, adam e, a, adalar var. Gördüğünüz gibi burada adalar var. Hmm, Pumpkin şey diyor. Bence orada arkadaşlar ee, daha sonraki bölümlerde oynarız. Bir daha oynamak istiyorum ya. Vallahi yeter. White Fire ile kapışıyorum. Ghast'la kapışıyorum. Ghast'la öldürmek zaten kolay da. Ama Whitefire felaket ya. Bir önceki bölümde Whitefire'da bol bol oynamıştık arkadaşlar. Hatırlarsanız. Şimdi Whitefire'ı tekrardan oynayacağız. Yani Whitefire diyorum. Bazalt Delta'nı tekrar oynayacağız ve Whitefire'la e, Ghast'ı tekrar öldürmeye çalışacağız. Heh. Az kalsın beni öldürecektin.
Allah! Ben sizi şöyle bir patlatayım da. Öyle idare edin. Değil tabi size. Şunu alın. Benim okum da var yalnız. Okçu beni bana artistik yapma. Şimdi dur şurada. Şuradan bir daha gideceğiz. Allah! Allah'ım öldürün şunları. Alem tek attı ya onlara. Onlara tek attı. Bir dakika şunları öldür. Hı. Öldür şunları. Bir dakika, nerede oradan çıkabiliriz? Hı, tamam. İşi çözdük. Allah! Canım. Hı. Şimdi görmezlik. Patlat! Allah! Şimdi Allah'ım gelin buraya. Okçularım öldürün şunları. Okçularım. Şunu kap. Eee süper. Nerede bu blades'ler? Nerede bu blades'ler? Oğlum gidin ya. Allah canım. Canım gene çok az. Canım gene çok az. Canım gene çok az. Hadi. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Öldür şunları. Öldür şunları. Öldür, öldür şunları. Öldür.
Burası e, yanlış çıkış. Şimdi buradan gitmemiz lazım. Tamam. Şimdi şuradan bir yere çıkmamız gerekiyor ama tam gitti. Patlat. Ne için abi? Şuraya gidelim. Patlat. Oho, bayağı aldı. Oho. Patlat. Ee, şimdi şuradan gitmeye çalışacağız. Gazla gene kapışacağız herhalde. Şunları açtıktan sonra. Ee, şimdi gaz. Gaz geliyor. Gaz geliyor. Gaz geliyor. Gaz geliyor. Geliyor. Patlat şunu. Ya iki hakkım kaldı.
Allah. Ha, aylarım öldürdü. Öldürdü onları. Öldürdü oldum ha. Dur şimdi. White Fire. Eyvah. White Fire o da. White Fire. Seni mahvetmeye geleceğim. Allah. Öldüm. Gene öldüm. White Fire da çok felaket ya. Değil mi var? Mesut yok. Mesut değil. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. White Fire. Ya. Son hakkım kaldı. Ya bir önce White Fire ile kapışmak güzel, e, kolay olurdu. Şimdi de kötü olmaya başladı. Nerede White Fire? Ha, White Fire orada. Ha, onun, onun kalkanı olduğu için nerede? Kalkanını felaket yaptık ya. Öldür şunu. Öldür şunu. Ya gene öldük ya. Gene öldük. Neyse arkadaşlar, fazla Minecraft Dungeons Instagram Instagram Minecraft Dungeons bölümü siz arkadaşlar. Kamera arkadaşlar. Minecraft Dungeons bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
PlayStation.